Yayına hoş geldiniz dostlar. yirmi Ağustos Salı iddaa tahminleriyle birlikteyiz. Ulaş Uzunöner iddaa tahminleri kanalındasınız. Bugün mislileri düşük tutalım. Şampiyonlar Ligi'nde üç müsabaka var. Bu üç maç dışında bültende çok da iyi müsabakalar bulunmuyor. Dolayısıyla maç seçme şansımız yok. Olan müsabakaları değerlendireceğim sizler için. üç maçın tahmini burada. Bununla birlikte iddaada en fazla oynanan maçlar listesi, Avrupa'da en fazla para yatırılan takımda yine KATIL'da listeler bölümünde bulunuyor. KATIL'da listeler bölümüne üye olursanız topluluk sekmesinde bu bölümleri de görebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar üç müsabaka var. üçü de saat yirmi ikide oynanacak Şampiyonlar Ligi'nde. Dinamo Zagreb Karabağ'la başlayalım. Önceki turda Ludogorets'e iç sahada Karabağ iki birlik skorla yenilmişti. Rövanş müsabakasında normal sürenin uzatma dakikalarında üç ikiyi buldu Karabağ. Maç uzatmalara gitti. Burada yedi iki kazandı ve bu tura yükseldi. Bu tur Karabağ için biraz daha zor geçecektir. Dinamo Zagreb organizasyona bu turdan katılıyor. Daha önce müsabaka oynamadı. Ancak Hırvatistan Ligi'ne iyi bir giriş yaptılar. üçte üçle başladılar. Maçların tamamını kazandılar ve toplamda on gol atarken sadece bir gol yediler. İlk ayakta temkinli oyun bekliyorum. İdeal kuponlar için toplam gol sayısında iki üç tercihim var. Lille Slavia Prag karşı karşıya geliyor. Lille zaten Fenerbahçe ile gerçekleştirdiği maçlardan tanıyoruz. İki müsabakada da zorlanmasına rağmen tur atlamayı başardı. Hafta sonunda Fransa Lig bir başladı. Lille de Reims deplasmanındaydı. iki sıfır kazandı ancak şunu da söylemek lazım. Rakip takım Reims o müsabakada on beşinci dakikada on kişi kaldı. Çok uzun bir süre on kişi oynadı. Dolayısıyla Lille'in işi epeyce kolaylaştı. Slavia Prag da bu sezon resmi maçlarda hiç mağlubiyet almadı. Çekya temsilcisi de dirençli oyun oynayabilir. Burada da toplam gol sayısında iki üç ideal kuponlara eklenebilir. Son maçta Bodo Kızıl Yıldız müsabakası. Bodo Norveç'te şampiyonun en büyük adayı. Dolayısıyla Şampiyonlar Ligi kulvarına odaklanacaklardır. Ligi de uzun süredir devam ettiği için birçok takıma göre daha hazır. Ligde bu sezon iç sahada hiç mağlubiyet yaşamadılar. Şampiyonlar Ligi'nde de önceki turlarda burada Riga Skola'yı dört sıfırlık skorla mağlup etmişlerdi. Jagiellonia'yı da dört birlik skorla yenmişlerdi. İç sahada Şampiyonlar Ligi'nde iyi neticeler imza attılar. Kızıl Yıldız organizasyona bu turdan dahil oluyor. Onlar da Sırbistan Ligi'ne çok iyi başlangıç yaptı. Burada ilk maç olmasına rağmen gollü bir müsabaka bekliyorum. iki buçuk gol üstü tercihim var.